Bugünlerde gökyüzünden güçlü bir şans enerjisi akıyor ve bazı burçlar diğerlerine göre bundan ekstra destekleniyor. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz birazdan sayacağım burçlardaysa bu şans etkileri sizin için biraz daha kolay bir akışla gerçekleşebilir. Yengeç, kalbini açtığın her konuda hayat seni ekstra destekliyor. Akrep, İyi ki bıraktım dediğin şeylerin ödülü geliyor. Balık, sezgilerin seni tam olarak doğru kapıya götürüyor. Terazi, ilişkilerinde netleşme ve rahat bir akış gerçekleşiyor. Boğa, maddi konular destekli, somut fırsatlar kapını çalıyor. Yay, kalpten ve yeni bir niyetin yeni şans kapılarını açıyor. Oğlak, emek verdiğin şeylerde taşlar yerine oturuyor ve yapıların sağlamlaşıyor. Bugünlerde şansın seninle olduğunu hissediyorsan niyetlerine odaklan. Bu enerji akışı niyetlerimizin kolaylıkla ve hızla gerçekleşmesini sağlıyor. Tüm burçlar için şans ve güzellik dilerim. Hoşça kalın.